Ören Meydanı'nda 28 bebeğin katıldığı yarışma renkli görüntülere sahne oldu. Tarık Bomba'nın sunuculuğunu yaptığı ve Belediye Başkanı Fikret Akova'nın da izlediği yarışma 8 ay, 10 ay, 12 ay ve 16 ay kategorilerinde yapıldı.
Bakalım şampiyon kim oluyor? Piste müdahale etmeden şampiyonu bekliyoruz. Bakalım 14 aylık gruplarda kim şampiyon? Bu annelerinin yanında olmasıyla ilgili olabilir. Dilara.
Yarışmada dereceye girenlere bebek arabası, salıncak ve oyuncaklar verilirken yarışmanın birincisi olan 9 aylık Reyhan Boladan'a da ödül olarak bir adet ağaç beşik verildi. Beşiği alan anne Ümran Boladan uykusu gelen kızı Reyhan'ı beşiğe yatırdı. Yarışmada yorgun düşen Reyhan bebek mışıl mışıl uyurken yarışma alanında ilgi odağı oldu. Belediye Başkanı Fikret Akova yarışmaya katılan bebeklerin annelerine teşekkür etti.